Merhaba çocuklar. Şimdi Fevzi ile babası, ama kutudakileri açmıyoruz Fevzi. Fevzi ile babası kutuda ne var oyunu oynayacaklar. Hangisinin kutusunda ne çıkacak ikisi de bilmiyor. Bakalım kutularında ne çıkacak. Kutunuzdaki çıkanlar hanginizde çıkarsa o çıkanı yiyeceksiniz ama. Bakalım. Evet, 1, 2, 3. Açın bakalım. <laughs>
En sevdiğim yiyeceğim.
Sana ne çıktı Fevzi?
Ben bunu yiyeceğim.
Sana ne çıktı?
Ben bunu yiyeceğim.
O ne o?
Armut.
Armut mu? <laughs>
Şeftali.
Şeftali mi? <laughs>
Mandalina.
Evet, mandalina.
Ben bunu açıp yiyeceğim.
Hadi yiyebilirsiniz. Şimdi başka bir tane daha getireceğim. Hazır mısınız? Siz hazırlanın.
Hı hı.
Evet, şimdi ikinci oyunumuzu oynuyoruz. Evet, bakabilirsiniz. Ben açın deyince birlikte açacaksınız kutularınızı. Bakalım ne çıkacak. Evet, 1, 2, 3 açın bakalım. <laughs> Onlar oğlumundu babası. Sen kendi hakkına düşeni yiyeceksin bir kere.
Bir tane verir misin içine? Teşekkür ederim. Çok güzel oluyor bu şekilde. Bana vereyim mi?
Babam bonibonlu kıvırcık yiyor Fevzi.
Sana da vereyim mi? Çok güzelmiş.
Sen kıvırcık mı yiyorsun Fevzi? Bonibonları babana mı verdin? Sen tavşan mı oldun yoksa? Hı hı. Güzel mi kıvırcık? Evet, ilk oyundaki mandalinaların az kalmış, onları da yemişsin.
Yemedim.
Evet, az kalmış ama birazını yemişsin.
Yemedim.
Evet, şimdi onları yedikten sonra üçüncü kutumuza bakacağız. Bakalım size ne çıkacak bu sefer. Evet, sıra üçüncü oyunumuza geldi. Bakalım üçüncü oyunumuzda ne çıkacak? Gözlerinizi açabilirsiniz.
Yedim.
<laughs> Hayır, herkes kendi kutusunu açacak. Evet, 1, 2, 3. Fevzi, sen kendi kutunu açacaksın ama. Hadi kaldırın bakalım hep birlikte.
Ya domates.
<laughs> Üzüm. En çok sevdiğim.
Sana ne çıktı oğlum?
<laughs>
Ne oldu?
Değiştirelim mi?
Sen sevmiyor musun domatesi?
Değiştirelim gel.
Ama sana o çıkmıştı.
Tamam, biz değiştirdik.
Ben onu istemiyorum.
İstemiyor musun?
Tamam, biz değiştirdik oğlumla.
Ben domatesi istemiyorum.
Değil mi oğlum? Biz değiştirdik oğlumla.
Ama domates de çok faydalı bir şey. Üzümü daha mı çok seviyorsun?
Biz değiştirdik.
<laughs> Baban da yemedi domatesi, yiyor. <laughs>
Sabah kahvaltıda yiyelim.
Bence de sabah yiyin. Afiyet olsun.
Yiyeceğim.
Teşekkür
<laughs>
<laughs>
ederim.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.